Aferin sana. Aferin sana.
Ama teyzem video çekeceğini belediye arasana.
Belediye. Aysun. Aysun ayağından ayağından tut. Ayağından tut.
Tutamaz, ayağından tutamaz.
Aysun ayağından tut.
Bok mu var?
Hı. Yardım geliyor mu? Halat lazım bize.
Bağırma be. Karıcığım.
Gel. Gel kuçum gel. Gel. Aysun.
Annem sen çık, ben gireyim bakayım istiyorsan.
Yok, ağır çekemedi.
Dur dur bırak, bekle. Ah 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 ah. Gel. Hadi. Hadi at at kendini. Yoruldu yoruldu yoruldu.
Ayağı.
Ay ayakları gitmiyor artık.
Dur Aysun bekle, hortum salacak şimdi.
Bekle.
Bunu böyle tam bağlayacağız, öyle çekeceğiz.
Hadi bakalım onu. Onu nasıl?
Ben gideyim.
Bırak bırak.
Ben gideyim baba sen.
Ben ineceğim, bırak.
Hayır hayır, dikkat et.
Baba sen hayır.
Dikkat et dikkat et dikkat et.
Çıkamaz ki babam sonradan işte.
Ya köpeği şuraya alsanız kendisi çıkacak.
O çıkacaksa o oradan gelemiyor.
O yoruldu, bacakları-
Oradan gelemiyor.
Şimdi orası topraklanmış ya, kayıyor.
Evet.
Şey, müsaitseniz ben tutsam.
Tabii ki. Buyurun. Hı. Hadi. Haydi. Aferin size. Aferin size. Oh. Ah bitmiş. Bitmiş, bitmiş.
Burak biraz
Ah, ah bitmiş, ah bitmiş. Aferin size.
Gel buraya. Gel.
Aysun ver elini.
Ayağım kayıyor da. Tamam tamam.
Aferin sana. Gel. Gel. Gel bir tanem. Ah.
Ben
Gel. Gel. Gel aşkım gel.
Neyse bırak, belki çocuğun şeyi var. Ama onun ayakları, arka bacakları şey bence.
Gitti.
Ah, tamam neyse.
Gitti.
Sağ ol avcı.
Köpeği görünce tabii ki dayanamadık. Hemen durdu eşim. Ve kanaldan köpeği çıkartmaya çalıştık. Belli bir yerde köpek çok ağır olduğu için de sağ olsun eşim
O esnada yoldan geçen Şanlıurfa Belediyesi'ne ait sulama tankeri denk geldi. Tabi barajın kanalı yamaç olduğundan dolayı köpek de çıkamıyordu. Eşim girdi, eşim de çıkamıyor. Yani artık eşimin de gücü bitince yardım etmek zorunda kaldık. Sağ olsun arkadaşlar sulama hortumunu uzatarak eşimle birlikte işte aşağı indik. Köpeği çıkardık.
Köpeği çıkardık.
Yanlış yola girmemiz bir hayvanın canını kurtarmamıza vesile oldu. Bu kadar.
Teyzem böyle yürüye yürüye galiba.